Merhaba arkadaşlar, Çiçek Dolu Dünyam kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün de salonumdaki çiçeklerimin gelişimlerini sizlerle paylaşmak istiyorum arkadaşlar. Öncelikle şöyle balıklarımı göstermek istedim, akvaryumu. Bunu da merak edenler varsa arkadaşlar, bu araba lastiğinden eşim yaptı. Bu şekilde urgan ipiyle de böyle süsledi. Bu cam arkadaşlar. İki taraflı yapıştırdı silikonla. Böyle. Bu abajuru da eşim kendisi yaptı. Şöyle göstereyim. Burası çok güzel bir çiçek köşem oldu arkadaşlar. Ahşabı da ben çok seviyorum. Böyle gelişimlerini göstermek istedim çiçeklerimin de. Yeni aldığım kohlera türlerini de göstermek istiyorum arkadaşlar. Bakar mısınız? Buradan bir tane yavru geliyor. Harika yaprakları var arkadaşlar. Bunu da çok severek aldım. Burada da kılıç var. Bazen yer değişikliği yapabiliyorum. Kurdele çiçeğimi de üst rafa koydum arkadaşlar. Burada da menekşelerim var. Bardağa koydum. Köklendireceğim inşallah bunları da. Burada böyle Rex begonya. Bunda yaprakların rengi çok güzel. Bu da çok minikti aldığımda, yavruydu. Böyle menekşelerim var. Bunlar uzun zamandır çiçek açmıyor. Böyle zeze çiçeğim var arkadaşlar. Bu yaprağını, dalını yeni verdi. Bayağı bir uzadı. Ben de bağlamak zorunda kaldım. Şuraya şöyle dayadım çünkü ağırlaşınca hani dalı kırılıyor diye. Şöyle arkadaşlar. Zeze çiçeğim de gayet sağlıklı. Bir yaprağını sarartmıştı, dalını. Onu da kesip aldım. Oradan tabii yeni dal verdi. Şu dalı. Şöyle arkadaşlar, melek kanadımda yeni yeni yapraklar vermeye başladı. Şöyle şunları verdi arkadaşlar. Yeni 3 tane yaprak verdi. Gelişimi de gayet çok güzel. Bunlar da arkadaşlar aldığım özel tür kohlera. Daha ekimini yapmadım arkadaşlar. Haftaya inşallah ekimini yapacağım. Çünkü gelirken çok yorgunlardı. Yaprakları da bakar mısınız? Bayağı bir hani kararmaya başlamıştı havasızlıktan.
O yüzden biraz dinlenmelerini, kendilerine gelmelerini bekliyorum. Burada da var arkadaşlar özel türler. 28 çeşit özel tür kohlera aldım arkadaşlar. Renkleri çok güzel. Yani çiçekleri o kadar güzel ki bunların üretimini yapıp inşallah satışa koyacağım. Şunlar saksısız kaldı. Saksı ayarlayacağım bunlara da. Balkonumdaki bütün saksılarımı, yani çiçeklerin hepsini bir araya alıp aranjman yapmıştım. Onların saksısını kullandım. <clears throat> Şunlar açıkta kaldı. Onların da saksısını ayarlayacağım inşallah. Şöyle arkadaşlar, kohlera episkia. Şunların da ekimini yeni yaptım. İkişer ikişer saksılara ektim. İnşallah onları da haftaya isteyen arkadaşlara göndereceğim arkadaşlar. Şöyle çiçek açtı. Bu da barış çiçeğim. Bir tane de geliyor. Bu üçüncü açışı çiçek. Gayet güzel çiçek açıyor. Şöyle yapraktan ektiğim episkiyalar. Şöyle menekşeler ekmiştim. Gayet onlar da güzel gelişiyorlar arkadaşlar. Bu da Sevim Hanım'ın bu hafta gönderim yapacaktım ama arkadaşlar bir talihsizlik yaşadım. Küçük kızım var 3 yaşında. Saksıyı devirdi. Devirince de tabii kırıldı kohlera çiçekleri. O yüzden gönderim yapamadım. Kendisine de söyledim. Sağ olsun. Anlayışla karşıladı. Gerçekten çok yüreği güzel bir insan. Buradan ona sevgilerimi, selamlarımı gönderiyorum. Bu da onun, Sevim Hanım'ın. Çok güzel gelişti arkadaşlar. Bakar mısınız? 3 tane dal istemişti. Yani şöyle diyeyim, 1,5-2 ay önce istemişti kendisi. O zaman ekmiştim ben kendisine. Böyle gelişimi de çok güzel oldu. Saksılı istemişti. Ona saksı aldım. Böyle bir tane de ucunda yavrusu var. Çiçek açmaya başladı. Şöyle bir tane de dal geliyor buradan. Kol uzatarak gelişip büyüdüğü için. <clears throat> Bunlar da üretimde. Böyle arkadaşlar bunları dal olarak ektim. Size şöyle göstereyim. Şunlar bakar mısınız? Hatta iki kafalı çıktı. Yani şöyle bir daldan yavru çıktı. Tabii bunu bilmiyordum ben. Daha öncelerden atıyordum dalları. Bu sefer atmadım. Gerçekten daldan bilene yavru veriyor. Şunlar da arkadaşlar daldan ürettiğim. Gayet güzeller. Şu bile bakar mısınız? Dalın şu kısmında. Şöyle. Şurada da bir tane var. Bunları ikisini bir araya ektim. Burada da arkadaşlar dua çiçekleri var. Bunlar da Sevim Hanım ayırttırmıştı. İki tane Sevim <laughs> arkadaşımız var. Yani diğer Sevim Hanım ayırttırmıştı. Tabii bir tanesi fazladan almıştım. Kendime almıştım ama yine de bekletiyorum isteyen arkadaşlar olursa diye. Bayağı güzel gelişti arkadaşlar. Çok güzel oldu. Yeni yeni yapraklar verdi. Bakar mısınız? Bayağı bir büyüdü. Şöyle göstereyim. Gayet güzel, sağlıklılar. Bunlar biraz bende bekleyecekler. Taşınma durumu varmış Sevim Hanım'ın. O yüzden biraz bekletiyoruz. Şöyle arkadaşlar burada da aldığım kohlera çiçekleri. Buraya bir sehpa koydum. Yeterli güzel güneş almaları için. Yani artık yerim kalmadı. Şurada da böyle bir salon çiçeğim var. Bayağı bir büyüktü. Onu da Bursa'ya gönderdim arkadaşımın ablasına. Yeni yeni yavrular bile bayağı bir güzel geliştiler. Böyle buradan cam kenarında güzel ışık alıyorlar. Burada da arkadaşlar bakar mısınız çiçeğimin güzelliğine, maşallah isterim. Kızıma nazar değmesin. Çok güzel sürekli çiçek açıyor arkadaşlar. Yani bir çiçeği sönüyor. Tekrar şöyle göstereyim. Bakar mısınız? Üstü komple tomurcuk dolu.
Şöyle bunlar yeni kol uzattığı bebekleri. Gelişimleri de çok güzel. Bunlardan arkadaşlar üretim hani yapıyorum. Dikip de isteyen arkadaşlara gönderiyorum. Şöyle çok güzel. Biraz daha büyümelerini bekliyorum. Haftaya inşallah bunun iki tane var üzerinde. İkisini ekimini yapacağım. 3 taneydi, birini aldım. Daha büyüktü o. Şu ikisi kaldı. Onun da haftaya inşallah ekimini yapacağım arkadaşlar. Şöyle gayet güzel. Bunun sulamasını sürekli yumurta suyu veriyorum arkadaşlar. Belki o yüzden hani gelişimi güzel, sürekli çiçek veriyor. Bakar mısınız? Çok güzel çiçekleri var. Tomurcukları var. Şurada da var arkadaşlar. Üzerinde vardı, solmuştu. Onları temizledim. Şurada dua çiçeğim var. Menekşem var. Gelin telini içeri aldım arkadaşlar. Dışarıda bir yapraklarında bir sararma, bir mutsuzluk gördüm. O yüzden içeri aldım. Çok sıcak. Ya gerçekten balkon da çok sıcak. Herhalde dedim çok sıcağı sevmiyor. O yüzden biraz içeri almak istedim. Bu şekilde burada konumlandırdım, astım. Burada da dua çiçeğim var. Böyle arkadaşlar paşa çadırım var. Bu da gül kılıcım. Bunu da çok seviyorum. Şöyle bakar mısınız güzelliğine? Yapraklarının güzelliği. Gerçekten de gül şeklinde duruyor. Bu da dua çiçeğim arkadaşlar. Şöyle. Çiçekleri arkadaşlar çiçeğin büyüklüğüne, boyutuna göre saksı seçimi yapmamız gerekiyor. Bunu önce büyük bir saksıya almıştım. Gelişimi iyi olmadı. Yani ne kadar saksı küçük olursa hani kök yapısına göre saksı seçimi yapmamız gerekiyor. Onun için bunu aldım. Gelişimi daha da bir güzel oldu. Çünkü dua çiçekleri çok büyük saksıları sevmiyormuş. Bunu öğrenmiş oldum araştırarak. Bu dua çiçeğim de sürekli sararma yapıyordu kesince. Şimdi gayet güzel, sağlıklı bir şekilde gelişiyor. Bu da çok güzel bir çiçek arkadaşlar. Dua çiçeğinin yapraklarına benziyor ama dua çiçeği değil.
Bunların da ekimini inşallah haftaya yapacağım. Böyle Sevim Hanım da görsün. Çiçeğini gayet güzel, sağlıklı. İnşallah haftaya göndermeyi düşünüyorum arkadaşlar. Diğer saksı düştü. Tekrar onu ektim. Toparlamaya, yani toparlandıktan sonra inşallah gönderimini yapacağım. Bu şekilde arkadaşlar. Mutfakta da gerisi mutfakta 28 çeşit demiştim. Yani hepsini bu masaya sığdıramadım. Yani artık şöyle bakar mısınız? Üretim gibi, <laughs> üretim masasına dönüştü burası. Yani bayağı bir kalabalık oldu. Şöyle şurada da yapraklar var. Diğer rafta. Burada da cam kenarında var kohlera çiçeklerim. Onlar biraz daha çok ışığı seviyor. Bu şekilde arkadaşlar. Mutfaktaki çiçeklerimi de göstereceğim nasıl konumlandırdığımı. Arkadaşlar burada böyle mutfak cam önünde konumlandırdım diğer kohlera çiçeklerimi. Daha çoğu burada tabii ki. Burası böyle onlar için daha iyi müsait oldu. Hem cam kenarı daha iyi gelişimleri güzel olacağını düşünüyorum. Yavaş yavaş toparlanıyorlar. Şöyle yeni yeni kendine gelmeye başladılar. Tabii bu biraz daha mutsuz. Yeni yeni yapraklar vererek biraz daha toparlanacak inşallah. Yani gelirken bayağı bir havasız kalmışlardı. Bakar mısınız, yapraklarında kurumalar oldu, kararmalar vardı. Yani havalar o kadar sıcak ki, yani normal tabii ki böyle olması. Biraz da hassas oldukları için. O yüzden arkadaşlar böyle toparlanacaklar. Onları bekliyorum toparlanmasını. Ondan sonra ekimini yapacağım inşallah. Bu saksıları boşaltmıştım. Bunlar için kullanacağım. İnşallah düşünüyorum haftaya ekimlerini yapma. Bu şekilde isimlerini de üzerlerine yazdım arkadaşlar. Hepsinin yabancı ismi olduğu için tabii ki aklımda tutamayacağım. Yani çiçek açtıkça en azından siz de görmüş olacaksınız isimlerini. Ona göre satışlarını yapacağım inşallah. Tabii biraz gelişmeleri, büyümeleri zaman alacak, çiçek açmaları. Tabii bu şekilde birlikte takip edeceğiz inşallah arkadaşlar. Burada da suya koymuş olduğum kohleralar var. Bayağı bir cansız <laughs> cılızlar. İnşallah bunların da ekimini yapacağım, büyüteceğim inşallah arkadaşlar.
Bu şekilde balkonun ön mermerinde de böyle aranjman yaptığım çiçeklerim var. Bu şekilde arkadaşlar. Şöyle güzel, burada yeterli güneş alıyorlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.